Herkese merhabalar. Bu sabah yine erkenciyiz. Erkenden kalktık. Direksiyon eğitimi için Kavaklı'ya gittik. Orada oğlumu beklerken marketlere uğradım. Evin ihtiyaçlarını aldım. Gelir gelmez de karnımız çok acıkmıştı. Hemen poşetleri balkona koyup kahvaltıya oturduk. Neler almışım? Az sonra bunları boşaltmaya başlayacağım. Portakal alıyorum. Sıkmalık portakal. Zeytinyağı, sızma zeytinyağı indirimdeydi. Elmam var. Üzüm son demleri, artık 1,5 kilo üzümüm var. Onu da 1,5 kilo sadece ben yiyorum. Oğlum yemiyor. Sirkeli suyla biraz bekletiyorum. Sonrasında da iyice süzüp kavanozlara kapağını da sıkıca kapatınca en az 15 gün hiç bozulmadan taptaze kalıyor üzümler. Göbeğimiz var yeşillik olarak ve toz şekerim. 2 tane salatalık almışım. Çünkü oğlum çoğu şeyi yemiyor. Ben de böyle azar azar alıyorum. Önce bir dinleneyim, keyfimi yapayım. Kahvaltıdan sonra çay keyfi olmazsa olmaz balkonda. Sonra poşetleri yerleştirmeye başlarım ve bugünkü planım montlarım yıkanacak. Aynı zamanda video da çekeceğim. Mont nasıl yıkanır tarzında bir video. Onu ayrıyeten yükleyeceğim. Oyluşum yorgunluktan uyuyup kaldı. Benim de biraz dinlenmem lazım. Güç toplayayım ki sonrasında çamaşırdı, bulaşıktı, evi toparlamaktı. Evet, bu koltuğa da ben uzanayım. Gündüzleri ne kadar uykusuz olsam da uyuyamıyorum ama en azından vücudum dinlensin diye şöyle bir saat, 1,5 saat televizyon karşısında yatıp dinlenip keyif yapıyorum. Ne zamandır buzdolabım karma karışık. Hazır dedim şu alışveriş poşetlerindekileri yerleştirirken dolabı da biraz düzenleyeyim. Bazen böyle bir şey arıyorum. Evde bitti zannediyorum. Sonra bir bakıyorum ki dolapta aslında arkalarda kalmış. Hadi dedim bu iş de aradan çıksın.
Üzümlerimi yıkadım. Salkımından ayırdım tane üzüm olarak. Ve yarınki yemeğim için de fasulyelerimi şöyle bir tepsiye koyayım. Akşam otururken ayıklarım. Domatesleri yıkarken çok fazla özenmedim. Sadece sirkeli suyla işte bir iki şöyle ovaladım. Sonra tekrar bir duruladım. Çünkü rende yapılacak yemek için. Zaten kabukları soyuluyor normal yemeğe kalktığımız zaman da. O yüzden çok fazla özenmedim. Üzümler de şöyle dursun. O mutfak savaş alanı gibi oldu. Bir yandan da bu ıslanan yerleri temizlemeye çalışıyorum. Çok böyle bir damla su gitse eyvah diyorum ben. Tedirgin oluyorum, rahatsız oluyorum. O bir damla su bile olsa tezgahın üzerinde. Sıra geldi tereyağımıza. Onu da buzluğa kaldırıyorum. Hepsini yiyemiyoruz çünkü bozulmasın diye. Dörde bölüyorum. Bir parçası dışarıda, üç parçası buzlukta. Streçleyeceğim birazdan böldükten sonra ve bu şekilde ihtiyacım olunca buzluktan çıkartıyorum. Eridikten sonra da bozulmadan mis gibi tereyağı. Evet, güzelce streçledim. Doğru buzluğa bu şekilde aylarca dayanıyor taptaze olarak. Günlük yemek için ayırdığım tereyağımı da tabakta streçledim ki dolapta koku almasın. Tam 3 saattir mutfaktayım. Uyuyamam derken 2.30'da yatmıştım. 4.30'da kalktım. Ondan sonra biliyorsunuz mutfağa girdim. Mutfakta işte onu yıka bunu yıka. En son bunlar kaldı. Bunları da dolaba kaldırdım. Fasulyemi de bu arada ayıkladım ve koydum. Yarına hazır olsun çünkü zeytinyağlı olduğu için yarına kadar dinlenmesi gerekiyor ki lezzeti çıksın. Bu arada yemeğimizi de yedik. Çayımı da demledim. Şimdi mutfak tezgahını şöyle bir güzel çamaşır suyunla dezenfekte edeyim, temizleyeyim. Ondan sonra çay keyfi ve dinlenme vakti.
Saat epey geç oldu ama işim ancak bitti. Artık montları yıkama zamanı. Yıkarken aynı zamanda videoda çekeceğim. O yüzden bu videoyu sonlandırıyorum artık. Montları nasıl yıkadığımı görmek isterseniz bir sonraki video olarak yükleyeceğim. Mont nasıl yıkanır veya ben nasıl mont yıkıyorum gibisinden bir başlık görebilirsiniz. Ve efendim ne diyoruz? Evinizden mutluluk, yüzünüzden gülücük eksik olmasın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.